Herkese merhabalar, Diyetanem YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen ve psikolog Zinnur ELLİİKİ KÜÇÜKKÖSELECİ. Bu videoda sizlere diyetisyen olma hikayemi ve nasıl 19 kilo verdiğimi anlatacağım. Öncelikle benim hikayem şöyle başladı. Üniversite sınavına hazırlık zamanlarında yanlış beslenmekten dolayı, çok uzun süre dershane, okul saatlerinin olmasından dolayı, çok geç saatlerde yemek yemem ve sağlıklı besinler bulamamam sebebiyle çok fazla kilo almıştım. Ve ardından üniversiteye başladım. Kendi isteğim üzerine beslenme ve diyetetik okumayı çok çok istiyordum ve istediğim bölümü de kazandım. Bu şekilde üniversiteye girdim. Burada benim kilo verme mücadelem aslında başlamış oldu. Bir yandan evet okula gidiyorum, kendim de bu bölümün içerisindeyim, neyin ne olduğunu çözmeye çalışıyorum ama bir yandan da kilo vermeye çalışıyorum. Tabii ilk 2 yıl çok da fazla mesleki derslerimiz yok. Yani anatomi, fizyoloji gibi daha temel derslerimiz var. Bu nedenle ben de yani beslenme ve diyetetik bölümüne ilk girdiğiniz zaman ilk konu obezite olmuyor. Şunu yapılmalı, bu yapılmalı, kilo vermek şöyle olur diye bir şey olmuyor. Ve bu nedenle ben de diyetisyene gitmeye karar verdim. Bu süreçlerde bir iki tane diyetisyene gittim. Fakat bunlardan çok iyi sonuç alamadım. Çünkü sürekli böyle bir liste yazıp verme, benim hayatıma tamamen uyumsuz olan programları verme gibi bir eğilimleri vardı. Oysa ki ben yurtta yaşıyordum ve her besini her zaman her an bulamıyordum. Saatlerim, okul saatlerim buna çok da müsait değildi. Ve diyetisyenlerin de yaklaşımını çok fazla beğenmediğim için bu uygulamaları sona erdirmek zorunda kaldım. Buradan şunu anladım aslında, yaşadığım deneyimler ve tecrübelerden de yola çıkarak aslında diyet yapma işi yalnızca bir şeyi öğrenmek, insan anatomisini, fizyolojisini, biyokimyasını öğrenmekten ibaret değil. Aslında insan psikolojisini de öğrenmek çok çok önemli bir yere sahip oluyor. Ve böylelikle de psikoloji okumaya karar verdim. Ve 2016 yılında da her iki bölümden, hem beslenme ve diyetetik hem psikoloji bölümünden çift anadal yaparak mezun oldum. Tabii bu süreçlerde de benim kilo verme hikayem gerçekleşti. Birazcık ilerlediğimiz zaman, 3. sınıfa geldiğimiz zaman, daha bölüm dersleriyle iç içe girdiğimiz zaman evet dedim, bendeki problem bu. Benim bu şekilde beslenmem gerekiyor diyerek kendi kendime bir beslenme düzeni, bir beslenme rutini oluşturdum. Fakat bunlar bu kadar anlattığım kadar kolay ilerlemedi. Çünkü gerçekten benim metabolizmam çok çok yavaş çalışıyordu ve İnsülin direncim vardı. Bundan da daha önceden bahsetmiştim IGTV videolarında. İnsülin direnci olan kişilerin gerçekten kilo vermeleri bir tık daha zor olabiliyor. Ve benim insülin direncim çok çok yüksekti. Aileden getirdiğim genetik mirasım çok çok kötüydü. Hem hastalıklar hem kilo bakımından ailemde de çok fazla kişi de vardı. Ve hatta bir endokrinoloğa gidiyordum. Oradan bir destek alıyordum o zamanlarda. Bana bir gen mutasyonunun olabileceğini söylemişti. Bu kadar yaptığımız ilaç tedavisi ve diyet tedavisine rağmen sonuca çok da fazla daha az yanıt vermemin bir gen mutasyonuna sonucunda olabileceğini belirtmişti. Yani şunu söylemek istiyorum, metabolizmam gerçekten çok çok kötüydü. Kilo vermem çok yavaş ilerliyordu. Hatta şöyle diyet yapıp ama spor yapmadığım zamanlarda kilo almış olarak gözüküyordum. Yani bu derece vahim bir durumdaydı. Fakat hiçbir zaman pes etmedim. Yani evet, tabii ki yorulduğum zamanlar oldu. Neden veremiyorum, neden yapamıyorum, neden olmuyor dediğim zamanlar çok çok fazla oldu. Ama bir şekilde gidiyordu. Ben denedim, farklı programlar denedim, farklı şeyler denedim kendi üzerimde. Şu an danışanlarıma <laughs> uyguladığım programların çoğunu öncelikle ben yapmış ve ondan sonra danışanlarıma vermiş oluyorum. Bu benim için çok çok büyük bir fayda oldu aslında. Bu başarısız diyetisyen deneyimlerim sonucunda nasıl diyetisyen olunmayacağını gördüm ve psikoloji eğitimi almaya karar verdim. Bunun da bana çok çok getirileri oldu gerçekten. Ve böylelikle üniversite hayatım boyunca da 19 kiloyu verdim. Çok acılı ve sancılı bir süreçti benim için. Ama tabii ki sonucu görmek, sonucu almak da beni çok çok mutlu etti, motive etti. Ve ardından mezun olduktan sonra yüksek lisansımı da yapıp artık ben de obezite alanında çalışmak istediğime karar verdim. Ve şu anda da danışanlarımı ofisimde kabul ediyorum. Tabii ki bu Covid-19 sürecinden dolayı online olarak çalışıyoruz. Ama onun dışında danışanlarımı kabul ediyorum. Benim hikayem böyleydi. Kendi deneyimlerimi, kendi öğrendiklerimi ilk başta kendi üzerimde uyguladım. Bu dediğim gibi benim için ilk başta bir dezavantaj gibi gözükse de aslında bir avantaj oldu. Hatta şunu söylediğimde çok iyi hatırlıyorum. Eğer ben kendim zayıflayabilirsem, kendimi zayıflatabilirsem ilk başta gerçekten herkes zayıflayabilir, herkes bunu yapabilir. Çünkü dediğim gibi gerçekten çok ama çok zor kilo veren bir metabolizmam vardı. Benim hikayem bu şekilde. Sizler de eğer bu süreçlerden geçiyorsanız, çok zor kilo veriyorsanız, birincisi yanlış bir diyet programını takip ediyor olabilirsiniz. Yaptıklarınızda bir yanlış olabilir. O yüzden önce yaptıklarınızı gözden geçirmenizde bir fayda vardır. Ardından belki de bir metabolik probleminiz var. Bunun için mutlaka bir endokrinolog, bir dahiliye uzmanından destek almanızı tavsiye ederim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Haftaya aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.